Kızlar mutfağa girdim ben. Ama tabii size çekmeyi unuttum her zamanki gibi. <laughs> Ay birazcık uğraştım da ondan yani. Bugün ne var mutfağımda biliyor musunuz? Bugün vitamin deposu var. Gördüğünüz gibi ıspanam kavruluyor burada. Ondan sonra hemen yanı başında şöyle açayım size. Aslında bu şey. <laughs> Bilenler bilir mutlaka. Enginar dolması. Deniz inanılmaz çok seviyor. Kenarlarda boşluk kaldığı için de şöyle hemen birkaç tane şey koydum, patlıcan koydum, içini doldurdum. Aynı içten şöyle göstereyim size. Ondan sonra yerimin biraz çorbası vardı. Onu da şöyle kaseye koydum. Yanına bir de ne yaptım? Havuç kızarttım. Üzerine de şey yapacağım. Sarımsaklı yoğurt yapacağım şimdi Sıvı sabun inanılmaz tüketiyoruz. Bugün şey dedim, yıkı kemer dedim, aşağı indim geldim. Gelirken de şöyle sabunumu aldım. 2,5 litre. Ee, Viking'in markası bu. Ee, doldurma sabun kullanıyorum. Diğerleri bayağı bir pahalı çünkü e, fiyatlar inanılmaz uçmuş derecede. Bildiğiniz gibi değil. Biraz da işte kolonya aldım. Şöyle küçük bir şey şişe. Onu da göstereyim size. Şöyle kolonya aldım. Denizin çantasına falan e, bundan koyacağım. Küçük böyle bir şey var. E, şişe var. Ona koyacağım çantasında dursun sürekli. Hani dedim okulda sürekli e, ellerini her tarafa değiriyor. E, çünkü çocuk yani aklı ermez. Elini ağzına falan götürür. Allah korusun. Yani şu anda zaten hani hiç gerek yok. E, biraz dikkat etmek lazım tabii ki. Bunu ne kadar aldım? 7,5 liraya aldım. Bunu kolonya e, stoklarda tükenmiş kızlar. <laughs> hiç kimse e, herhalde evi doldurdular mı ne bilmiyorum. Hiç kimse de yok bulamadım. Birkaç tane e, şey de vardı. O da birkaç tane kalmış sadece. Bir tane kolonya aldım o da çantalarımızda bulunduralım diye ezanelerden ee, şey falan bulamadım zaten ee, dezenfekte için e, şeyler oluyor ya onlardan bulamadığım için ben de ne yaptım gittim kolonya aldım sıvı sabun da sürekli bitiyor inanılmaz e, derecede nazar çok takıntılı sürekli ellerini sabunluyor e, denize de alıştırdı şimdi denizde aynı sürekli girip çıkıp ellerini sabunluyorlar ama olsun sabunlasınlar da hiç önemli değil gerçekten ee, şimdilik biraz daha tedbirli olmakta fayda var. Okullar tatil olacak diyorlar ama ne zaman olacak bilmiyorum. Denize önümüzdeki hafta pek okula gönderme taraftar değilim açıkçası. Yani şu havalar ısınana kadar e, ne diyorlar şey dediler ya geçen açıklama yaptı yapıldı işte televizyonda. Bu işte e, virüs ne onun adı? E, 26-20 derecenin üzerinde barınmıyormuş. Onun için de e, ben de ee, havaların biraz daha ısınmasını bekleyeceğim açıkçası baktım hani tatil olmadı yani birkaç gün göndermeyeceğim büyük bir ihtimal önümüzdeki haftaya çünkü tereddüt ediyorum gerçekten okullar e, mikrop yuvası hani evde biz ne kadar dikkat edersek edelim ama orada çocuklar yani hadi tamam benim çocuğum e, şey yapar en azından e, bilinçli şey yapar ama hani aklı çocuklar da var onun için dedim bir şey yapalım göndermeyeyim mi acaba öğretmenle konuşacağım bilmiyorum bakalım ne olacak ne yapacaklar, tatil olacak mı, olmayacak mı? Bir haberini alalım. İnşallah Nisan tatilini öne çekerler. Biraz da hani çocuklar şu e, Mart ayında evde bali bulunsunlar. Çünkü Allah muhafaza ya. ya hani bir, biri elden bırakmamak lazım. Tabii ki yani ben e, geçen gün de söyledim size hiçbir şekilde korkmuyorum. Allah ne zaman nasibimizi kestiyse o zaman e, vademiz yeter zaten. Ama dediğim gibi biraz da tedbirli olmak lazım. Çünkü hani nehri biliyorsunuz zaten bağışıklığı gerçekten çok düşük ve ee şey riski ee riske atmaktan korkuyorum açıkçası. Hani şunu kapatayım ben yani. Yani en, ee en ufak bir şeyde nehir biliyorsunuz hani çok ee zor zamanlar atlatıyor ve hani çok zor geçiriyoruz o hastalıkları falan. Bir düşün hani gripte bile öyle. Ama hani şu da benim açıkçası biraz rahatlattı. Ee 10 yaşında 10 yaşı altı çocuklarda virüs pek barınmıyormuş. Çünkü hani çocukların e, çocuklarda nasıl diyeyim nezle grip şeklinde atlatabiliyormuş çocuklar bunu. Bilmiyorum ama işte nehirin e, durumu biraz daha farklı olduğu için korkuyorum. Allah, Allah, Allah muhafaza Rabbim herkesin evladını korusun inşallah. Onun için tedbiri elden bırakmayalım. Allah muhafaza. Dikkat edelim inşallah. Hani ben Isfaltı da çok çabuk oluyor. Kerim'in gelmesine de çok az kaldı ama birden buna şey yaptım giriştim artık bugün dedim şöyle bir bol bol vitamin alalım kaç gündür ee, iki gündür zannedersem iki gündür hastaydım onu size çekmedim çekmek de istemedim sürekli hani biliyorsunuz zaten hep e, hasta görünümünde çıkmak istemiyorum karşınıza gerçekten istemiyorum ee, şey nasıl söyleyeyim size şöyle ufacık bir bahsedebilirim aslında seneler önce yani 13 sene öncesinden benim bir tiroid rahatsızlığım vardı 6 ayda bir kontrole gitmem gerekiyordu ve ben gitmedim ee, üzerine de hiç düşülmedi bundan 2 sene önce falan tekrar böyle bir kan vermişim herhalde nerede verdim bilmiyorum ee, o zaman tiroid hastası olduğum tekrar çıkmış raporlarda ondan sonra kanlarda da yüksek çıktığı için tiroidlerim ee, tiroid hastası e, olduğum belliymişmiş zaten ama doktorun nasıl gözünden kaçtı ben buna inanamadım gerçekten inanamadım bundan 3-4 gün önce kan vermeye gittim işte dahiliye ondan sonra doktor bana demez mi hani tiroid ilaçlarına devam ediyor musunuz diye nasıl dedim ben hani ilaç kullanmıyorum dedim ondan sonra o da dedi ama dedi iki senedir dedi hatta bundan öncesi bile var dedi tiroid hastasısınız dedi dedim olur mu öyle şey ama tiroidlerim dedi çok yüksek İnanamadım gerçekten şoku oldum bütün bu halsizliğimin ondan sonra bu bağırsak düzensizliğimin öyle söyleyeyim size nedeni tiroid hastası olmamış meğerse bilmiyordum tabii ki öğrenmiş oldum doktor e, tiroid ilacı başlayacağız dedi ve nehirle aynı ilacı kullanıyoruz düşünün <laughs> nehir doğduğunda beri kullanıyor ya tiroid ilacı ben de ondan kullanacakmışım ve ömür boyu kullanacakmışım artık ilaca başladık hemen e, hatta şöyle göstereyim size 50 millik bir ilaç başlandı bana da nehirinki bunun e, şeyi 25 miligram olanı eutromax diye bir şey e, kullanan vardır mutlaka çünkü benim birkaç takipçilerimden kullanan vardı ee, şöyle gördüğünüz gibi bundan başladık sabah aç karnı bundan içiyorum ömür, ömür boyu da kullanacakmışım olsun Rabbim başka dert keder vermesin inşallah Allah e, çekemeyeceğimiz e, dert vermesin çekemeyeceğimiz şifası olmayan hastalık vermesin gerisi gerçekten boş ben her zaman şunu bilir şunu söylerim Rabbim sevdiği kulunu sınarmış sevdiği kuluna hastalık verirmiş ki hani kulum biraz daha hani bana dönsün e, beni dilinden düşürmesin diye bizden dua ister dua beklermiş ben hep bunu düşünür, bunu söylerim. E, veren Rabbime şükür. Rabbim beterinden korusun. Çekinmeyeceğimiz başka hastalık falan göstermesin. İnşallah böyle. Bizde durumlar böyle kızlar. Olsun. E, bu dünya zaten gelip geçeceği hastalıklar da bizim için. Önemli olan e, nereden geldiğini bilip ona sabretmek ve tevekkül etmek. Çok şükür. Buna da şükür diyoruz. <laughs> Neyse. Tamam. Tamam. Şimdi hadi hep beraber teyzelere. Teyzelere... Bir gösterelim amcalara bir gösterelim. Tamam şimdi eğiliyorum sana doğru eğiliyorum. Ellerimi bırakır mısın? Harika. Geliyorsun, geliyorsun, geliyorsun. Harikasın. Aferin sana. Aferin annem. Aferin. Çok güzel. <laughs> <Hadi>. Ah, olmadı. <laughs> şimdi kalkalım. Hadi gel kalkalım. Çikolata vereceğim sana şimdi, tamam mı? Çikolata vereceğim. Çikolata vereceğim. <laughs> tamam. ne yolumuz kusurumuza bakmayın. Aşrobanla çıktım böyle karşınıza geceliklerle falan. Ama yapacak bir şey yok. Saat çünkü geç vakit. Hayır hayır çikolata veremem o zaman. Hayır hayır tamam. tamam. Hadi şimdi e, özellikle size her gün böyle adım adım ilerlediğimizi, adım adım böyle e, nasıl bir adım daha fazla gittiğimizi çekmek istiyorum. Bu sevinci hep beraber paylaşalım diye Allah'ın izniyle. Oh annem. Çok teşekkür ederim aşkım sana. Emeklerimi karşınıza bırakmadığın için. Tamam bir tane daha yürüyeceğiz. Son artık. Bir tane daha yürüyelim. Son. Tamam. Gel. Teyze bir tane daha gösterelim tamam Tamam. Ellerimi bırakıyorsun. Ellerimi bırak gel can şimdi. Ellerimi bırak. Tamam bir tane. Ellerimi bırak. Tamam. Ha, gel. Tamam gel, gel gel Aferin harikasın. Ağlamadan. Harika. Evet. Şimdi şimdi çikolatayı şimdi çikolatayı hak etti. Tamam bir tane verebilirim. Canavar. Onları sen niye şimdi aldın yürüdün öyle? Ha? Ne onlar şimdi? Bir de yere koymuşsun öyle batıyor onlar. Kızım. Nehir bir tane alacaksın bir tane. O da yürüdün ya kazandın diye. Yok artık. Yok artık bunu size göstermem gerekiyor. <laughs> Anne. Anneciğim sen ne yapıyorsun? Sen neleri karıştırdın öyle? Allah aşkım. Anneciğim yaptığın iş mi şimdi? Bak ben yorgunum zaten aşkım. <laughs> Allah. Evet çocuğum keşfediyor. Her yeri keşfediyor böyle. Hii. Annem yeter artık. Nehir yeter yeter. Annem. <laughs> Kızım annene birazcık acı çocuğum. Hiç bakıyor mu bak. Hiç bakıyor mu bana. Bakın bakın. Surata bak surata. Allah'ım yerim vallahi seni. Hala da boyayacak bak. Annem karıştır hepsini her rengini. Koy. Heh. Mor. Mor koy anneciğim koy. Aferin sana. Şimdi ne renk aldın Nehir? sarı. Aa, sarı. Gördün mü annem sarı? S evet, sa sarı. Nehir bak. Sa sarı. D, D dört mü yazacaksın annem? Tamam, dört yaz. Nehir bak, mavi var. Mavi. Nehir, ha. mavi. Hadi sen de söyle. Mavi. Dur saçlarını. Heh. mavi de çok güzelmiş değil mi annem? Mavi sarı. Hani nerede sarı koydun mu sarıyı? Nehir bak ne vereceğim sana bak şimdi. Ne vereyim? <laughs> dur dur. Nehir al yeşil. Evet yeş. Yeşil. Nehir bak. Nehir bana bak. Nehir bak yeşil. Ha? Oh, aferin sana. Ellerine sağlık annem. Yeşil. Bu arada fark ettiniz ha. mi böyle yavaş yavaş evet. e, kelimeler çıkartmaya başlıyor. Hani yeşil derken yeş, s, sarı diyorum sa. Üzerine bastıra bastıra özellikle söylüyorum ki e, kelimeleri çıkartması daha e, şey olsun diye hani e, bireysel dersinde de öyle yapıyorlar. Çünkü o kelimeleri çıkartmak Evet, evet anneciğim. Zor olduğu için üzerine bastıra bastıra biraz daha eee o şekilde konuşmaya çalışıyoruz. Ay kızım saçınlar hiç görünmüyor bir yerin annem ya. Dur şöyle yapayım saçını ben sana. Tamam önüne gelmesin aşkım. Hı. Mur. Bu, bu. Evet mor <laughs> Aferin sana. Hı. Annenin nasıl olsa iş yok değil mi annem? Ellerini yapma aşkım. Ellerini yapma anneciğim. Pis oluyorsun. Boyorları <laughs> kırıldı. Evet, bakalım. Şimdi sirkelimle deneyelim. Hadi bakalım. Hmm, süper. Baktınız mı kızlar Evet, harika. Hayır anneciğim, o sana göre bir şey değil. Hayır nehir? Hayır. Hayır aşkım. çok güzel çıkıyor. İşte parke temizliği. <laughs> Oo süper. Evet. <laughs> Hem hijyen. <laughs> Gördünüz mü? <laughs> Harika. <laughs> Gerçekten güzel. Şöyle sileyim. Kızlar vallahi on numara. Süper. Kesinlikle tavsiye ederim. Çok da uygun fiyatı. Şok da var, A101 de var. Her yerde bulabilirsiniz. Yani 6 küsur lira falan olması lazım. E, hem evi dezenfekte etmek için. Normalde kapı, ondan sonra pencere, e, petek, parke. Hiç fark etmez. Her yeri temizleyebilirsiniz. 10 numara. <Gülüyor> <Gülüyor> döktün döktün annem. Neye <laughs> döktün bak. Kızlara meyve püresi yaptım şimdi. Ne var içinde? Elma, armut, portakal, mandalina. Bu kadar değil mi? Hı, hmm, bu kadar. Meyve püresi yaptım. Şimdi robotun geçirdim. Hanımefendi kendi yiyecekmiş ama her tarafı döktü. Gördünüz mü? Tamam. Dur ben yedireyim mi aşkım sana? Nehir bak. Hop geliyor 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 geliyor. Hop. <laughs> Aferin sana. Hı hmm, bal olsun kızıma şifa olsun kızıma. İki gündür burnu akıyordu bu arada. Kızlar. Maşallah çiçek gibi. Birden hemen solu veriyor böyle. Ne olduğumuz belli olmuyor. Bir gün bir günümüze uymuyor. Anneli kızlı biz böyle. Değil mi anne? Tatlım olmuş aşkım. Bal olsun sana. <laughs> Şebekliğe bak. Denizcim ee, Denizciğim tatili kaptınız. Ben tam da bugün var ya teyzelerine diyordum. Biliyor musun? Denize işte göndermeyeceğim okula önümüzdeki hafta falan diyordum. Allah da tam gönlüme göre vermiş biliyor musun aşkım? Hadi yırttın iki hafta. Mmm <laughs> tatlı. Hadi ye annem. Nehir ye aşkım sen. Kaşığı düzgün tutar mısın? Kaşığı düzgün tut, kaşığı düzgün tut. Öyle değil, gel. Şöyle tut, tut kaşığı. Bir dakika ben göstereyim. Al aşkım böyle tut böyle, öyle değil böyle. Tamam böyle tutacaksın aşkım kaşığı tamam mı anneciğim? Heh. Bak yine aynı yapacağını yaptı <laughs> bak bak. Ha aferin, aferin annem sana. Aferin benim akıllı bıdım. Ham de. Hadi anneciğim mam yap. O yavaş. <gülüyor> Ay. <gülüyor> Surata bak. Ellerine değil anneciğim, ellerine değil. Hadi bakalım bay bay diyelim hadi. Nehir bay bay de. Teyzeleri, amcaları bay bay de anneciğim. Öpücük de atalım. Oh. Hadi bakalım. Kızımla ikimiz hepinizi öptük. Allah'a emanet olun. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. Kendinize çok dikkat edin. Hadi görüşmek üzere hoşça kalın. Bay bay. Nehir bay bay. Nehir. Bay bay. Ay yerim seni. Seni yerim annem.